Bir kesen, bir de kesilenin olduğu yerde üretim başlar. CNC tezgahlardan önce universal, klasik veya mekanik diye tabir edilen tezgahlar vardı. Ve tabii ki halen varlar. İş mili devrini mevcut devir kollarıyla ayarlarsınız. Ölçüleri bilezik veya tambur denilen bölüntülerden verirsiniz. Ve kesme hareketi size bağlı olarak gerçekleşir.
Music, sweet music, is a gateway drug to consciousness.
Kontrol tamamen sizdedir. CNC, Computer Numerical Control kelimelerin baş harflerinden oluşmakta ve bilgisayarlı sayısal kontrol anlamına gelmektedir. Universal takım tezgahlarına bilgisayarların entegre edilmesiyle elde edilen takım tezgahlarının genel ismidir.
See, I can see, fuels the fire of life.
Bu tezgahlarda başlangıç ayarlarını yapar, kapıyı kapatırsınız ve tüm kontrolü CNC tezgahına verirsiniz.
Air fuels the fire.
Siz çayınızı yudumlarken parça işlenmeye devam eder. Zor olan şekilleri daha kolay, daha hızlı ve daha verimli bir şekilde işler. Güvenlidir. Talaşlar tezgah kabininin dışına çıkamaz. Çeşitli türleri vardır. CNC torna, CNC freze, CNC router, CNC sayar otomat.
Lips of God. Lips of God.
Otomatik çalışılan otomasyon sistemlerine uygundur. Robotlar yardımıyla otomatik bağlama ve sökme yapılabilir.
Let them hear what we have to say before the dream
CNC boru bükme ve bunlar gibi birçok çeşidi daha mevcuttur.
fades
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
away.